Gündemde Sayın Başbakan Davutoğlu'yla Çalışma Bakanı Sayın Faruk Çelik'in açıkladığı kıdem tazminatı konusu var. Lütfen bu konuyu es geçmeyin. Biliyorsunuz yaklaşık dört beş ay sonra Haziran ayında bir genel seçim var. Açıklamalarına göre bir yıl içinde kıdem tazminatının kaldırılıp yerine fon uygulaması getirmek istiyorlar. Şu anda biliyorsunuz işsiz kaldığınızda yedi halde kıdem tazminatı alma hakkına sahipsiniz. Mesela askere giden erkek kıdem tazminatı alabilir. Mesela evlenen kadın kıdem tazminatı alabilir. Mesela haklı sebeple işi bırakan işçi kıdem tazminatı alabilir. Mesela işveren tarafından çıkarılmış işçi kıdem tazminatı alabilir. Mesela on beş yıl ve üç bin altı yüz günü doldurunca kıdem tazminatı alabilirsiniz. Ölüm halinde kıdem tazminatı alabilir, geride kalanlar alabilir. Veyahut da emeklilik halinde. yedi hal var. Fakat kıdem tazminatı fonu gelirse bu hal iki buçuğa düşecek. Birincisi ölüm ki siz göremeyeceksiniz. İkincisi emeklilik ki altmış beş yaşında oldu emeklilik, yine görme ihtimaliniz yok gibi bir şey. Üçüncüsü ise buçuğu da şu, iki buçuk demiştik. on yıl kıdem tazminatı fonunda para birikirse ev almanız halinde fonda biriken paranın yarısını alabileceksiniz. Düşünün şimdi yedi halden iki buçuk hale düşüyor. Bir tanesi ölüm. Biz kıdem tazminatı size vermeyeceğiz diyorlar yani. İkincisi altmış beş yaşına gelince emeklilik ki hangimizin altmış beş yaşını görüp emekliliğe ulaşacağımız da malum. Yine vermeyeceğiz diyorlar. Üçüncüsü de fonda on yıl kalırsak ev almamız halinde fonda biriken parasının yarısını vereceğiz diyorlar. Yani on yıl boyunca fondan tek kuruş para çıkmayacak dev bir gelir yaratmak istiyorlar. Kıdem tazminatı fonu işçi için iyi bir şey değil. Neden iyi bir şey değil? Birincisi şu anda yedi halde alıyorduk, iki buçuğa düşüyor. İkincisi şu anda her yıla bir brüt maaş, yani yıllık bir yıl için otuz günlük ücret kıdem tazminatı alıyoruz. Fon diyor ki yüzde üç, dört veya beş kesinti yapacağım. Burada şu demek, yüzde üç çıkarsa her yıl için otuz günlük değil on günlük. yüzde dört çıkarsa on dört günlük. yüzde beş çıkarsa on sekiz günlük kıdem tazminatı alabileceğiz. Yani kıdem tazminatımızın alma halleri de aşağı inmiş oluyor. Üçüncüsü de kıdem tazminatı konusunda biliyorsunuz ülkemizde çalışanların büyük bir kısmı gerçek ücretlerinden değil, asgari ücret veya ona yakın ücretlerle S G K'ya bildirirler. Primler de kıdem tazminatı fonuna bu rakam üzerinden bildirilecek. Öyleyse alacağınız para gerçekten almanız gereken rakamın çok altında olacak.
Zaten bu ülkede insanlar asgari ücret veya onun yakın seviyede ücret alarak açlık seviyesinde yaşıyorlar. Para biriktirme, kenara koyma şansları yok. Tek bir hayalleri var. Emekli olunca, işten çıkınca veyahut da on beş yıl üç bin altı yüz gün doldurunca, askere gidince, evlenince kıdem tazminatı alıp hayallerini gerçekleştirmek istiyorlar. Ev almaksa ev almak, küçük bir bahçe almaksa küçük bir bahçe almak, küçük bir sandal almak veyahut da oğlunu evlendirmek, kızını evlendirmek. Bu hayalleri de ellerinizden almak istiyorlar. O sebeple önümüzdeki seçimde bunu dikkate alarak oyunuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ön-, çünkü önümüzdeki seçimden sonra dört yıl bir daha seçim olmayacak. Yani dört yıl bir daha sizin ayağınıza gelip size ne istiyorsunuz diyen bir so- soran siyasetçi olmayacak. Buna dikkat edin lütfen. Hikmet Tunç göndermiş. bir Ocak bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. S S K girişim bir Mayıs bin dokuz yüz seksen altı. iki bin sekiz yüz kırk dört gün Bağkur'um. sekiz yüz yirmi beş gün S S K'm var. Bir buçuk yıldır S S K'lıyım. Askerliği bin dokuz yüz seksende yaptım. Ne zaman emekli olurum? Brüt maaşımın şu anda fazla olması maaşlarına etki eder mi? Tabii etki eder. Çünkü alacağımız emekli aylığını belirleyen etkenlerden bir tanesi S G K'ya bildirilen brüt kazancımızla alakalıdır. Emekliliğinize gelince bir buçuk yıldır yeniden S S K'ya başlamışsınız. Bu başladığınız bir buçuk yıllık S S K'yı üç buçuk yıla tamamlarsanız, evet, ondan sonra prim ödemenize gerek kalmaksızın altmış yaşında, yani bir Ocak iki bin on sekiz günü emekli olursunuz. Ancak askerliğinizi de ödeyip, e, prim ödemeye devam ederek prim ödeme gün sayınızı beş bin üç yüz güne tamamlarsanız beş bin üç yüz gün primi tamamladığınız gün emekli olma hakkına sahipsiniz. İlker Sezer göndermiş Eskişehir'den. yirmi üç Mayıs altmış yedi doğumluyum. on Ekim seksen beşten iki bin on bire kadar on üçüncü basamaktan Bağkur yatırdım. iki bin on birden bugüne kadar da bin yüz T L'den sigorta yatırıyorum. on bin beş yüz günlük primim var. İyi bir emekli maaş almak için ne yapmalıyım? Sigortayı tam mı yatırayım yoksa ayda altı gün mü yatırayım demiş. Hikmet Bey, çok gününüz var ama bunlar on üçüncü basamak gibi asgari ücrete yakın rakamlar olduğu için, çok gününüz olduğu için çok maaşınız olmayacak. Çok gününüz olduğu için az emekli maaşınız olacak. Evet, sizin şu anda ihtiyacınız olan şey S S K'da bin iki yüz altmış günü doldurmak Bağkur'dan sonra. Eğer S S K'da bin iki yüz altmış günü doldurmuşsanız bundan böyle emeklilik yaşınız olan kırk dokuzu beklerken, yani yirmi üç Mayıs iki bin on altı gününü, fazla bir şey kalmamış, bir yıl dört ay gibi bir şey kalmış. Bu bir yıl dört ayı ayda altı gün ama günlük iki yüz altmış lira taban kazançtan bildirmenizi tavsiye ederim.
Gülşah Öztekin sormuş. Evlilik sebebiyle kıdem tazminatı alabilmek için iki Şubat'ta istifa etmeyi düşünüyorum. İş yerimin yasal olarak iki ay çalıştırma hakkı var. İhbar süresi. iki Nisan'a kadar çalıştırabilirler. Mart ayında söz konusu kıdem tazminatı yasası çıkacak olursa tazminatımı alabilir miyim? Yoksa yasa çıktığından hala çalışıyor olduğum için alamaz mıyım? Gülşah Hanım merak etmeyin. Hazirandaki seçimden önce böyle bir yasayı çıkarmazlar. Hazirandaki seçimden sonra bu yasayı çıkarlar. Sizin gönlünüz rahat olsun. Siz almaya hakkı elde etmişsiniz. İhbar süreniz olunca bunu alabileceksiniz. Savaş Can sormuş. bir Şubat bin dokuz yüz doksan girişliyim. Prim gün sayım doldu. Fiili çalışmaya günüm on yedi ay sonra doluyor. on yedi ay sonra da çalışmaya devam edersem emekli olduğumda maaşım düşer mi? Savaş kardeşim düşmesi, düşüp düşmemesi şuna bağlı. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen brüt ücretiniz üç bin T L'den az ise evet düşer. üç bin T L'den çok ise düşmez. üç bin T L gibi ise ne artar ne azalır. Benim size tavsiyem daha önce bu ekrandan ifade ettiğim gibi ücretiniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen kaç gün ise bunu günlük iki yüz altmış liraya gelecek şekilde azaltmanız. Mesela bin altı yüz T L brüt ücretle S G K'ya otuz gün bildirilmek yerine bin altı yüz T L'yi altı gün veya yedi gün bildirirseniz bu durumda emekli maaşınız düşmez, aksine artar. Umer Ayaz sormuş. on dört Haziran yetmiş işe giriş tarihim. sekiz Nisan seksen dört e, işe girişim. S S K günüm altı bin beş yüz. Yaşa takılıyorum. Ne zaman emekli olurum? sekiz Nisan seksen dört girişler kırk sekiz yaşında emekli olur Ömer kardeşim. Siz de kırk sekiz yaşınızı on dört Haziran iki bin on sekiz günü dolduruyorsunuz. on dört Haziran iki bin on sekiz günü kırk sekizi doldurup kırk dokuzdan gün aldığınızda emekli olma hakkını elde edeceksiniz.
Şimdi ben daha başka bir şey soracağım Ali Bey.
Dinliyorum.
Ben işten ayrıldım.
Evet.
on sekiz ay önce çıkarıldım yani. Tazminat hakkım var. Ama tazminatımı alamıyorum.
Neden?
İş yeri, iş yeri ismini değiştirdi bu arada.
Evet. Yani iş yeri eski ismi olan şey iflas açıkladı, ödeme güçlüğü için de mi?
Evet öyle ama iflasını vermiş ama fabrika hiç kapanmadı.
Peki bununla ilgili iflas masasına alacak kaydı yaptırdınız mı?
Hayır, hiç öyle bir şey yaptırma. Biz şu anda mahkemeye verdik sadece.
Tamam, mahkemeye verdiniz ama iflasını açıkladı diyorsunuz. Yani iflas kararı var demektir. İflas kararı da ancak bir mahkeme verebilir.
Evet.
Ticaret mahkemesi verebilir. Ticaret mahkemesi iflas kararı verdiği için bir iflas memuru görevlendirir.
Hı hı.
O iflas memuruna gidip alacaklarınızı kaydettirin.
Tamam, tamam Ali Bey.
Peki, iyi günler dilerim.
Tamam. Çok teşekkürler, iyi günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler. Bak yirmi sekiz milyar parayı öderseniz ödediğiniz gün emekli.
Bir de bizim emekli maaşımız ne kadar olur eşimin?
Eşinin de ya, üç buçuk yıl S S K dedin ya Bağkur'dan sonra. Orada ücretler asgari ücret mi?
Evet, evet. Asgari ücret.
E sekiz yüz elli lira gibi pahamız, sekiz yüz elli lira gibi maaş olur onda.
Asgari ücret. sekiz yüz elli. Tamam, çok teşekkür ederim.
Yalnız onun için bankalar kredi veriyorlar.
Sağ olun.
O yirmi sekiz bin lira için bankalar kredi veriyorlar.
Bankalar evet kredi veriyor ama şu anda altı yüz lira civarında bir maaş çıkarıldı S S K'da.
Hayır.
Yaklaşık olarak banka bu parayı kabul etmiyor.
altı yüz lira. Hayır hayır hayır. sekiz yüzden bir kuruş aşağı olmaz. Üstü olur, aşağı olmaz sizin eşinizin. Siz o, siz o krediyi alın.
S S K'dan bize yaklaşık altı yüz lira olur diye ki.
Hayır efendim. Şu anda bile en düşük emekli maaşı altı yüz seksen lira. Şu anda bile.
Evet, sekiz yüz elliden aşağı olmaz diyorsunuz.
Yani e, o parayı mutlaka ödeyin, emekli olsun eşin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sağ olun, iyi günler.
Faik Seçkin, Ali Bey yirmi beş Mayıs yetmiş iki doğumluyum. bir Temmuz doksan beş sigorta girişim var. Ne zaman emekli olurum? Ayrıca emekliliğe ne kadar zaman kaldığında prim yükseltmesi yapabilirim? Emekli maaşı yüksek bağlansın. Faik Bey öyle bir şey yok. Ee, emekli maaşı hesaplanırken bir bir bin dokuz yüz doksan gününden bugüne kadar geçen yirmi beş yılın ortalaması alınır. O yüzden son bir yıl yüksek olsun, son iki yıl yüksek olsun, son üç yıl yüksek olsun diye bir şey yok. Tabii ki yüksek öderseniz biraz ortalamanız artar ama bu ortalamanın artmış olması demek geçmiş yılların düşük olduğundan çok yüksek bir anlam ifade etmez. O yüzden imkanınız varsa şimdiden başlayın.